Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda hayvanları tanıyacağız. Haydi başlayalım. Aslan, ormanların kralı olarak bilinir. Cesur, güçlü ve kükremesiyle ünlüdür. Fil, büyük kulakları ve uzun hortumuyla tanınır. Çok güçlüdür ve mükemmel bir hafızası vardır. Kaplumbağa, yavaş hareket eder, sert bir kabuğu vardır ve uzun ömürlüdür. Tavşan, uzun kulaklı, hızlı koşar ve havuç yemeyi çok sever. Köpek, sadık ve sevecen bir dosttur. İnsanların en iyi arkadaşı olarak bilinir. Kedi, bağımsız, zarif ve mırıldayarak insanlara huzur veren bir hayvandır. Zebra, siyah beyaz çizgili derisiyle tanınır. Sürüler halinde yaşar. Penguen, uçamaz ama suda mükemmel bir yüzücüdür. Soğuk iklimlerde yaşar. Balık, çeşit çeşit türleriyle suda yaşar ve yüzgeçleri sayesinde hızlı hareket eder. Kartal, keskin gözleriyle avını uzaktan görebilir ve çok yükseklere uçar. Maymun, zeki ve hareketlidir. Ağaç dallarında sıçrayarak gezinmeyi sever. Kanguru, güçlü arka bacaklarıyla sıçrayarak hareket eder. Yavrularını kesesinde taşır. Yunus, zeki ve oyun sever bir deniz memelisidir. İyi bir yüzücü ve dost canlısıdır. Kurbağa, hem karada hem suda yaşar. Zıplama yeteneği ve vıraklama sesiyle bilinir. Kirpi, dikenli derisiyle kendini savunur. Genelde geceleri aktiftir. Tilki, kurnazlığı ve hızlı düşünme yeteneğiyle ünlüdür. Papağan, parlak renkleri ve konuşma yeteneğiyle bilinir. Öğrenmeye açıktır. Arı, bal yapar ve çiçekleri tozlayarak doğaya katkı sağlar. Çalışkan bir hayvandır. Baykuş, geceleri avlanan ve keskin bir görüşe sahip olan sessiz bir uçucudur. Ahtapot, sekiz koluyla zeki ve çevik bir deniz canlısıdır. Kendini savunmak için mürekkep bırakabilir. Sevgili çocuklar, bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.